Bu da büyük görümcem.
Merhaba. <laughs> Ben de küçük görümceyim.
Bu da, <laughs> burada da küçük görümce var.
Ben de eltisi.
Evet. Seni öğrenmişlerdir. <laughs>
Ya. Kızım iyi ki doğdun.
Eltimin doğum günüymüş. Sürpriz doğum günü. <laughs>
Dur kızım dur, sen dur, sen dur.
Selma sen aşkı mı diyorsun?
Yenge sen dur. Sen dur.
Hoppa.
İyi ki doğdun.
Bu kız üfleyecek.
Oy gel Öykü. Üfle kızım hadi üfle. Hadi siz üfleyin kızlar.
Telefonun üç yaşına basmış. Çocuk yaşta.
Gel. Görüşürüz. Çok teşekkür ederim.
Hadi Hayır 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 hayır, bu yenmiyor.
Ay elin yana.
Hayır.
Hadi mutlu yıllar.
Bu kadar olan yaşamaz.
Gel. Sen gel kucağa. Sen gel benim yanımda dur.
Geç burası geleceğim.
Gel yanımda dur abla.
Dur dur.
Ay utandım.
Bak buradan
Yiyecek yiyecek onu yiyecek.
<laughs>
Torunlar.
Kaç yaşına girdin?
Hayır ya.
O yenmiyor.
Boş ver orasını. <laughs> Yaşı
Çocuğa çatalı getin de
Oha, oraya.
karıştırmıyoruz.
yesin çocuğa.
Ben burada yirmi tane kadını sığdırdım biliyor musun fotoğrafa?
Oha. Oraya değil ya, çakma oraya.
Hadi durun.
Gelin bakayım.
Hadi.
Bayağı kalabalığız.
Nermin o yana o yana dolanıp durma, şu yana git.
Gel Asel. Gel buraya.
Kapıdan yana çekil.
Anne gel.
Hadi.
Gel abla.
Ana sen de geç. Hadi.
Gel Hatice abi.
Haydi.
Hayır, fotoğraf çekeceğiz ablacığım.
Babaanne gel.
Fotoğraf.
Ana sen şöyle geçsene.
Fotoğraf, fotoğraf.
En başa geçelim.
Fotoğraf çek.
Öykü'nün hediyesiymiş annesine. Bakalım. Bakalım nasıl bir hediyeymiş.
Bir de mektup var.
Ha.
Nasılmış?
Kalp yapmış.
Seni çok seviyorum anne. İyi ki doğdun. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Çok çok çok.
Seviyorum.
Çok seviyorum.
Heh, annenle birlikte bir pastamızı kesin.
Şöyle güzel bir hediye hazırlamış annesine, mektup yazmış.
Evet, çok güzel.
<laughs> Harika.
Asel Asel.
Burada da resim var.
Evet.
Aferin sana. Ay.
Bitti, tamam mı?
<laughs> Kes bakalım Şerife.
Anne sen bir şey okumadın.
Ha, ne okumadım aşkım?
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Doğ.
Doğum günü kutlu olsun.
Abi C yapsana. Olsun.
Teşekkür ederim.
Bu da çok güzel bir tatlı.
Oh.
Abi C yap.
Büzme tatlısı.
Doğum günü kutlu olsun. Nice
Baklava deniyor bu da.
Teşekkür ederiz.
mutlu yıllara.
Sağ olun. Ne güzel oldu.
İnşallah.
<laughs> Çocuklara kesek de verdik. Ay çok sıcak.
Bunlara.
Bu Sıla.
Asel abiye bak.
Görümcemin kızı. <laughs> Bu da büyük görümcem.
Merhaba. <laughs>
Bu da Gencer, küçük görümcemin oğlu.
Ben de küçük görümceyim.
Bu da, <laughs> burada da küçük görümce var. Burada kim var? Kimsin?
Şunu çek şunu sen.
Söyle.
Yok söylemiyorum.
Küçük görümcemin kızı. <laughs> Burada da küçüğünün küçüğü var bir tane.
Prenses.
Bu da büyük görümcenin torunu.
Prenses. Evet. Ama hiç torunluk bir durumu yok, görüyorsunuz.
Maşallah.
<laughs> Maşallah diyeyim. Hadi kes bakalım.
Ben de eltisi.
Evet. Seni öğrenmişlerdir.
Sen de mi gülüyorsun?
Yok, YouTube'a koyacağım. <laughs>
Aa, YouTube nasıl tutuyorsun?
YouTube kanalım mı var?
YouTube kanalım var. Evet. <laughs> Oraya koyacağım.
Kesiyoruz değil mi yenge?
Şöyle alayım tekrar. Dur, kesiyor musun?
Hayır Asel. Bunu Asel'e verelim.
Evet.
Hadi nice mutlu, sağlıklı, uzun
Kestim.
Tabak verir misiniz?
yıllara inşallah sevdiklerinle birlikte.
İnşallah amin. Hepsi öyle olalım.
İnşallah.
İnşallah hayırlısıyla.
Tabii bir tabak verir misin?
Veriyorum.
Dur bunu Semra Semra halası kesti.
Asel'e koyacağım.
Bu yetiş yetirir. Ben yetiremem.
<laughs>
Şurada kestik ama.
Dur dur kalkma kalkma.
O Asel'in.
Kalkma, mama vereceğiz sana.
Asel nereye?
Mama vereceğiz. Otur. Otur, mama vereceğiz.
Asel pasta geliyor.
Dur Asel'e ver ha.
Öğretmenim, öğretmenim. <laughs>
Aynen.
Gitme gitme gitme. Ha, gitme.
Asel mama geldi.
Melike abla, benimkini de ver değil mi?
Mama.
Kendisi rehber öğretmen.
O çilek mi istiyor? Yesin de ondan sonra. Çilek mi istiyor çilek?
Davu davu diyor davuya.
Şundan ver.
Öbürü de çok becerikli bir hatun. Elinden her iş gelir. El işi, <laughs> yemek, pasta.
Maşallah.
Kızlar gider.
<laughs>
Ne? Ne yapalım?
Bu yenmiyor değil mi?
Pasta yiyeceğiz pasta.
Kağıt mı?
Üstüne kalemle yazdılar.
Pasta kocaman.
Yemiyor.
Kağıt da saklayın diyeceğim.
Yok, kağıt değil.
Bu arada e, kocası bir jest yapmış bu pastayı.
Şeker ama.
Görümcemlere söylemiş. Onlar getirdiler. Sürpriz doğum günü oldu.
Şaşırdım biliyor musun?
<laughs> Ne güzel oldu ama. Tebrik ediyorum kaynımı. Kayın.
Evet.
<laughs>
İyi kardeş yetiştirmişiz.
İkisi de maşallah.
Evet.
<laughs>
Diyorum ya anneme iyi çocuk evlat yetiştirmiş anne.
Ama.
Evet.
Hoppa, çayımız kaynıyor, taştı. O zaman hadi bize afiyet olsun.
Evlatlarını yani ikisi de yani hepsini çok seviyorum.
Görüşürüz.